Arkadaşlar sessiz konuşun çünkü falan Survivor yazıyor. Annem telefon şey annem telefon oynuyor ve ablam banyo yapıyor. Şu anda arkadaşlar ben şöyle bir piyano açacağım. Şöyle göstereyim. Bir piyano açacağım. Hadi bakalım açalım. Açış yerini bulamıyorum. Yerim yerim buradaymış. Ay, açamadım. Arkadaşlar bu arada bazı videolarımı ablam şey yapıyor. Bazı videolarımı ablam yapıyoruz. Şöyle bir piyano var. Bu arada arkadaşlar bazı videolarımı ablam çekiyor, ben yapıyorum. Böyle bir piyano var. Şöyle içine koyalım burada. Bütün şey var. Burada ezberleme notu. Burada ezber şey var. Burada da şey var. Şimdi arkadaşlar ben şeyi çalmayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Bunu çalabileceğiz mi acaba şunu? Teyp çekelim. Ben bir tane bir şey çalmak istiyorum tabii. Çalabilirsem. Sonra ne olacak? Ne çarpı ya onu çalmayı deniyorum ben. Neden? Aa, bu değil. Ne çerçeveyi bulamadım. Hı. Hı. Arkadaşlar size bir şey çalayım o zaman. Evet arkadaşlar beğendiyseniz yapmayı yorum yapın, evet. Ehem, alta tutulan şey var ama ben onu yapmıyorum. Arkadaşlar bir de um, İstiklal Marşı'nı çalalım. Şey, İstiklal Marşı'nın duruşunu yapalım. İstiklal Marşı'nın duruşunu yapalım. Dur.
Arkadaşlar yapamıyorum. Bu arada ablam geldi. Yapamıyorum. Bakın şurada arkada yine tutmaya. Şurada bir şey yazıyor. Arkadaşlar bir dakika hemen dondurup geliyorum. Evet arkadaşlar dondurup geldim. Hı. Bir şey sıkıntı. Arkadaşlar bu arada şunun sesini çıkartalım. Ay gözüksün. Gözükmüyor. Evet neyse. Hadi bakalım. Hadi. Hangisini unuttum. Aa, bu değil. Hmm, çok. Hmm. <laughs> Devam. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar İstiklal Marşı'nın şeyini de yaptık. Çocuğumuzu çıkartacağım. Evet. Evet tamam. Aa, <laughs> kamerayı buldum. Bakın arkasına şöyle bir şeyler. üç sıfır diyor. Hemen bir okuyalım ne yazmış. Hı, bakıyorum arkadaşlar, dinleyin. Şu bölümü okuyacağım ilk. Şunu. Şuradan şuradan. İhtimalle fedakar ama bu, bu değilmiş artık. Şunu okuyalım, şunu şunu. Şuradan. Hı. Keskin kenarları ve küçük parçalarını içeriğinden boğulma riski. Arkadaşlar nereden boğulabiliriz? Neyse. Boğulma riski oluşabilir. üç yaşındaki küçük çocuklar için uygun değildir. Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar, yani nereden boğulabiliriz ki? Bak. Her yer kapalı bak. Bu ne? Yeni bir şey keşfettim bu ne? Ne ki? Şeyleri mi değiştiriyor?
Ablam neyi değiştiriyor? Ablam da bilmiyor. Neyi değiştiriyor acaba? Bu ne acaba? Evet, bir de arkadaşlar buradan boru, pardon, hani buraya borumu koydum. Ne oluyor? Bir de şuraya aldım değil de canlı edince. Oy. Tövbe estağfurullah. <laughs> Olmuyor arkadaşlar. Ama burada bir delik var. Ha. Şu altta minik bir yer var. Oradan sokabilsem sokarım. İlklerim. Hemen bunu, ablamın sesi gelirse çok özür dilerim. Keşke sesi çıkmasa. Evet, şuraya koyduk. Şurada da hemen notamı göstermek istiyorum. Frizbee var. Ya, bizim nota. O nota defterine. Bunun şey, şey sıralaması da mi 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 fa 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 sol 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 re la re la re la. Evet, tamam. Evet. Aho! Hem de elim kırıldı, sizin de kırılmıştır. Yükleyelim. Şimdi bunu kapatalım. Arkadaşlar hani ben bunu kapattım ya, siz diyorsunuz kesin video kapanacak ama kapanmayacak. Evet, sürpriz bir video daha gelecek ardından. Ay. Ay ölüyorum da. Arkadaşlar gelmeyecek. Ben çünkü iptal ettim o videoyu şu anda. Çok eğlenceli bir videodu. Bakın şurada abloş telefonu var. Arkadaşlar bakın şurada bir şey var sanki, ruh gibi bir şey var. Arkadaşlar orada duruyor. Bir ona çok korkuyorum. Oy. Kanalın kapanışını dur bir arkadaşlar. Ablamın şifresini deneyeceğim. Şimdi saat olmuş. Bakın. İki. Oh değil. Ay geldi ki. Bilmiyorum arkadaşlar. Ablamın telefonunu açmamı istiyorsanız yorumlara like atmayı unutmayın. Tabii arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Let's go. Bye.